Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Yeni haftaya başlıyoruz. Umarım şans bu hafta bizim yanımızda yer alır. Bu videoda gündemimizde pazarı pazartesiye bağlayan gece NBA'de oynanacak olan Orlando Magic Phoenix Suns, Portland Trail Blazers, Chicago Bulls karşılaşmaları. Bunun yanı sıra pazartesi günü Trendyol Süper Lig'den Galatasaray Gaziantep Futbol Kulübü, Trabzonspor Kasımpaşa, Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi'nden Onvo Büyükçekmece Darüşşafaka Lassa ve VTB Ligi'nden Somiki Minsk Parma karşılaşmaları yer alacak. 6 maçtan 3 kombine oluşturmaya çalışacağım elimden geldiğince, dilim döndüğünce sizler için. Sizden ricam kanalıma abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bırakmanız yönünde. Daha geniş kitlelere yayılabilmemiz ve videolarımızın izlenme sayısının artması için bu gerçekten önemli. Desteklerinizi bekliyorum. Bir beğeni, bir abone ol butonu ve kısa bir yorum. Anlatması 10 saniye, uygulaması 3 saniye. Evet, gündemimize giriş sağlayalım artık. NBA maçlarıyla başlayacağız. Kronolojik olarak ilerleyeceğiz. Ardından günün basketbol tahminleri ve Trendyol Süper Lig maçlarının kombinesini oluşturacağız. Orlando Magic Phoenix Suns karşılaşmasıyla başlıyoruz. Türkiye saatiyle 2'de oynanacak bu mücadele. Kia Center'daki karşılaşma öncesinde Phoenix Suns bu sezon çıktığı 45 mücadelede 26 galibiyet 19 mağlubiyet aldı ve Batı Konferansı'nda 6. sırada kendisine yer buldu. Diğer tarafta Orlando Magic ise bu sezon şu ana dek çıktığı 45 mücadeleden 23 galibiyet 22 mağlubiyetle ayrıldı. Doğu Konferansı'nda 8. sırada bir anda kendilerini play-in yarışının içerisinde buldular. Bunu onlar da beklemiyordu. Sezona daha da iyi başladılar aslında ama düşüş kaçınılmaz olacak diye belirtmiştik. Orlando Magic'te bu karşılaşmada Gary Harris oynamayacak. Orlando'nun maçın büyük bölümünde Markelle Fultz, Jalen Suggs, Franz Wagner, Paolo Banchero ve Wendell Carter'la maç sahada olmasını bekliyoruz. Phoenix Suns cephesinde Bol Bol ve Damion Lee oynamayacak. Yusuf Nurkic ve Bradley Beal'ın oynayabilecek duruma geldiklerini söyleyelim. Phoenix Suns'ın maça Devin Booker, Bradley Beal, Grayson Allen, Kevin Durant ve Yusuf Nurkic ile başlayacağını muhtemel görmekteyiz. İki takımın kadro kalitesi arasında ciddi bir fark olduğunu düşünüyorum. Ben bu karşılaşmada Phoenix Suns tarafındayım. Frank Vogel'ın ekibinin sahadan galibiyetle ayrılmasını bekliyorum. Şöyle bir bakalım, artı handikap desteği de var. Artı 2.5 handikaptan maç sonucu 2 denenebilir. Phoenix kaybetse dahi 3 sayı fark yemez anlamına geliyor bu.
Portland Trail Blazers Chicago Bulls karşılaşması ile devam edelim. Türkiye saatiyle 5'te başlayacak bu mücadele. Portland Trail Blazers bu sezon çıktığı 45 mücadeleden 13 galibiyet 32 mağlubiyet çıkarttı ve Batı'da 14. sırada diplere demir atmış durumda. Diğer tarafta Chicago Bulls 46 maçta aldığı 21 galibiyetle beklentilerin bir nebze olsun altında kaldı. 9. sırada doğdu ama ben Chicago'nun biraz daha yukarılara tırmanabileceğini düşünüyorum. Indiana'dan, Orlando'dan, hatta Cleveland'dan daha iyi bir takım, daha iyi bir oyuncu topluluğuna sahip olduklarını düşünmekteyim. İki takımdaki sakat eksik isimlere bakacak olursak Portland Trail Blazers'ta bu karşılaşmada Shaedon Sharpe yok, Moses Brown yok. Bunun dışında pek çok ismin durumu maç saatinde belli olacak ama oynamasını bekliyoruz bu oyuncuların çoğunun. Malcolm Brogdon, Anfernee Simons, Jerami Grant ve Jabari Walker. Bu dört ismin de durumu maç saatinde belli olacak gibi görünüyor ama dördünün de oynayacağını ve büyük ihtimalle ilk 5 başlayacağını söyleyebiliriz. Bu ilk 5'in tamamlayıcı oyuncusu ise DeAndre Ayton olacak. Diğer tarafta Chicago Bulls cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye, Chicago'nun bu karşılaşmada 3 eksiği var. Bunlar Patrick Williams, Zach LaVine ve Torrey Craig. Chicago Bulls'un bu mücadeleye Coby White, Ayo Dosunmu, Alex Caruso, DeMar DeRozan ve Nikola Vucevic beşiyle başlamasını da muhtemel görmekteyiz. Portland ligin en zayıf halkalarından birisi. Doğu Konferansı'ndaki takımları Detroit'i, Washington'ı bir kenara koyacak olursak Portland bence San Antonio Spurs'ten de daha zayıf bir takım. Ligin en zayıf 3. takımı konumunda. Portland'da özellikle Damian Lillard takımdan ayrıldıktan sonra güç dengesi iyiden iyiye aşağı çekildi. Anfernee Simons belki biraz potansiyel vaat ediyor. Belki DeAndre Ayton'un yapabilecekleri kabiliyetleri var ama meziyetleri var ama çok da böyle büyük yeteneklere sahip, maç kaderini değiştirebilecek oyunculara sahip bir ekip değiller. Chicago Bulls'un bu noktada DeMar DeRozan'la ve zaman zaman <laughs> Alex Caruso ile fark yaratabileceğini düşünüyorum. Ben bu karşılaşmada Chicago Bulls tarafındayım. Konuk ekipten net bir galibiyet beklemekteyim. Şöyle bir handikaplara bakalım. 4.5 handikaptan maç sonucu 2 denenebilir. Yani bu Chicago 5 sayı fark atar anlamına geliyor. Şimdi önce günün basketbol maçlarına değinelim. Somiki Minsk Parma karşılaşmasıyla başlayalım. Türkiye saatiyle 19.00'da oynanacak bu mücadele. Minsk Arena'daki karşılaşma öncesinde Parma 24 maçta aldığı 14 galibiyetle VTB Ligi'nde 6. sırada playoff yarışının içinde. Diğer tarafta Minsk ise bu sezon kötü bir sezon geçiriyor. Berbat ötesi bir sezon geçiriyor. 24 maçta 24 mağlubiyet aldılar. Kadroları ligin fazlasıyla altında. Özellikle savunmada büyük zaafları olan bir takımlar.
Parma cephesinden bakacak olursak onlar playoff'u hedefliyorlar ama bence Runa Basket oralarda biraz daha zorlayıcı olabilir. Tabii MBA Moskova'nın da bu sezon kötü bir yıl geçirdiğini göz önünde bulundurursak Parma'ya da şans doğdu ama işte Runa biraz oralara gelebilir, zorlayabilir diye düşünüyorum ben. Bu karşılaşmada üste yöneleceğim. Handikaplar çok fazla, tarafa yönelmek uygun değil bence. 152,5 baremini gördüm. Evet, 152,5'tan üst denenebilir diyorum. Onvo Büyükçekmece Darüşşafaka Lassa Türkiye saatiyle 19.00'da başlayacak bu mücadele. Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi'nde hafta kapanıyor. Gazanfer Bilge Spor Salonu'nda oynanacak maç öncesinde Daçka cepten yemeği artık bıraktı. Galibiyetler almaya başladı. Ama Daçka'nın takımı dağıldı. Yeni yapılanma evet zaman zaman birkaç maç galibiyetleri getirecektir ama Darüşşafaka şu anda kabul edelim ki ligin zayıf takımlarından birisi. Sezona bu kadroyla başlasalar düşme adaylarından birisi derdik ama şimdi sezon başında aldıkları o kadroları iyiyken aldıkları galibiyetler onları şu an için playoff hattında tutuyor ama oralarda çok kalacaklarını zannetmiyorum. Sezonu 11-12 gibi bitirecektir Daçka diye düşünüyorum tabii transfer olmazsa. Onvo Büyükçekmece ve Özhan Çılgın lige renk katmaya devam ediyor. Bu bütçeyle yaptıkları işler gerçekten takdire şayan. Ben bu karşılaşmada Onvo Büyükçekmece tarafındayım. Ev sahibi ekibin kazanacağını düşünüyorum. Trendyol Süper Lig kombinemize geçelim. Galatasaray Gaziantep Futbol Kulübü Türkiye saatiyle 20.00'da başlayacak ve maç saatinde Rams Park çevresinde hafif dolu bekleniyor. Galatasaray zirve yarışında geri adım atmak istemiyor. Gaziantep Futbol Kulübü ise artık düşme hattından kurtulmanın peşinde. Geçtiğimiz hafta İstanbulspor karşılaşmasında İstanbulspor'un Galatasaray'a bir gol atabileceğini, araya sıkıştırabileceğini düşündüğümü söylemiştim. Yanılmadık. Bu hafta da benzer bir senaryo bekliyorum açıkçası. Gaziantep'te gole katkı verebilir. Ben bu maçta üst tarafındayım. 2.5 üst görüşüm mevcut. Trabzonspor Kasımpaşa. Türkiye saatiyle 20'de başlayacak bir başka Trendyol Süper Lig mücadelesi. Papara Park Stadyumunda maç saatinde yağmurlu bir hava bekleniyor yine. Trabzonspor çıkış arıyor. Peş peşe gelen iki mağlubiyet, kötü gidişat takımın bence reaksiyon göstermesi gerektiğini artık vakit gösteriyor. Kasımpaşa bunun için uygun bir rakip. Ben bu maçta Trabzon'un kazanacağını ve fazla da zorlanmayacağını düşünüyorum. Oran da gayet güzel. Maç sonucu bir denenebilir. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Bir sonraki günde bir sonraki videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.